Şefimiz Jeff bize fütüristik bir yemek hazırlıyor. Laboratuvar ortamında üretilmiş bir tavuk. Bu et bitki bazlı alternatiflerin aksine gerçek tavuktan üretilmiştir. Bu eti üretirken hiçbir hayvana zarar verilmemiştir. Tek bir tavuk hücresiyle ileri teknolojiler kullanılarak laboratuvar ortamında çoğaltılarak üretiliyor ve bize gıda sistemimiz için daha sürdürülebilir bir çözüm sunuyor.
Evde veya lokantada herhangi bir aşçı bu eti kullanabilir. Normal bir tavuğu pişirdiğiniz gibi bu eti pişirebilirsiniz.
Merhaba, ben Namo Abdullah. Geleceğimizi şekillendiren en son yenilikleri ve teknolojileri konuştuğumuz Next programındayız. Gıda teknolojisi alanında faaliyet yürüten Good Meat firması tarafından üretilen kültürlenmiş tavuk etinin tadına bakmak için firmanın Kaliforniya'daki merkezine gittim. Hadi deneyelim, umarım başıma bir şey gelmez. Kültürlenmiş et, hayvanlara zarar vermeden üretilen protein kaynağı açısından zengin bir et çeşididir. Bu gelişme etin tadını çıkarmak isteyen veganları şimdiden heyecanlandırıyor.
Veganlığın hayvanlara zarar vermek olduğunu düşünüyorsanız bu eti rahatlıkla yiyebilirsiniz.
Ardından artan nüfusumuzun gıda taleplerini karşılamaya yönelik bu yeni çözümün arkasında dünyanın en önde gelen girişimcilerinden bazılarıyla konuşacağız.
Dünyayı beslemek için bir hücreye ihtiyacımız var.
Bugün neredeyiz?
Deniz ürünleri üretmek için çok benzersiz ve muazzam bir teknolojiye sahibiz.
Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nden onay çıkarsa, laboratuvarda yetiştirilen etleri acaba yakında süpermarketlerdeki buzluklarda görebilir miyiz?
Bu, gelecekte tüketmemiz için sağlıklı, temiz, güvenli, güvenilir protein kaynakları elde etmenin bir yoludur.
Bugün Singapur'daki Huber's Butchery restoranına geldim. Dünyanın ilk kültürlenmiş et sunan restoranlarından biri. Burada kültürlenmiş tavuk eti deneyeceğim ve tadını, ne hissettiğimi ve nasıl göründüğüne dair deneyimimi size aktaracağım. Ancak bunu yapmadan önce laboratuvarda yetiştirilen etin ne olduğuna, bu fikrin nereden geldiğine ve insanların neden bu konu hakkında giderek daha fazla konuştuğuna göz gezdireceğiz ve bu konudaki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız.
Et yemeye uzun zaman önce başladık ve daha yakın zamanda da süt içmeye, birkaç bin yıl önce de hayvanları evcilleştirmeye başladık.
Tamam ama buna biz neden son verdik? Ben şahsen et yemeyi, çiftlikte yetiştirilen etleri, biftek ya da kebap yemeyi seviyorum. Ancak laboratuvarda yetiştirilen etleri merak ediyorum. Uzmanlar ve destekçiler ile konuşmak üzere dünyanın en büyük kültürlenmiş et konferansına katılmak üzere Singapur'a gittim. İngiltere merkezli Rethink Events tarafından düzenlenen etkinlik, dünyanın dört bir yanından sektör liderlerini ve uzmanlarını bir araya getirdi. Benim ve belki sizin de aklınızdaki ilk soru şu: neden kültürlenmiş ete ihtiyacımız var?
Geçen yıl hava koşullarının sadece günlük yaşamımızı değil, genel olarak tarımı da nasıl etkilediğini gördük. Kuraklık ve sel baskınları arasında gıda tedarikini artırma şeklimize güvenemeyiz. Bu, geleceğe yönelik tüketmemiz için sağlıklı, temiz, güvenli, güvenilir protein kaynakları elde etmenin bir yolu olarak görülebilir.
Basitçe söylemek gerekirse, iklim değişikliği nedeniyle hayvanları yetiştirmek ve insanları beslemek için yeterli arazi ve tarım şartları olmayabilir. Bu acil endişeye rağmen herkes bu sorunun çözülmesinin aciliyetinin farkında değil. Kültürlenmiş et üretimini desteklemek için farklı iyi nedenler var mı?
Bugün hücrelerin hayvansal ürünler için üretim sistemlerini çeşitlendirebileceğine ve hücrelerin faydalarının hayvanın tamamını yetiştirmemize gerek olmaması olduğuna inanıyoruz.
And today we, we believe that cells can diversify the production system for animal products, and the benefits of cells is that we don't need to farm the whole animal to get food.
Et veya süt elde etmek için hayvanları bütün olarak yetiştirmemiz gerekiyor.
Uh, we need to farm whole animals to get meat only.
Hücreler hayvanın yapı taşlarıdır.
And cells are the building blocks of the animal, so you can directly grow the cells and, uh, um, and, and produce the edible part of the animal with a fraction of the resources, with no methane and no greenhouse gas emitted, but also with much less land, water, and inputs.
Böylece hücreleri doğrudan büyütebilir ve kaynakların çok küçük bir kısmını kullanarak hayvanın yenilebilir kısmını üretebiliriz. Metan ve sera gazı emisyonu olmadan, aynı zamanda çok daha az toprak, su ve masrafla.
Bu daha faydacı bir nedene benziyor. Eğer bir ineğin yalnızca omuz gibi gerçekten ihtiyacımız olan kısmını yapabiliyorsak, neden genellikle attığımız kemiklerin, organların ve derinin yapımına zaman ve kaynak harcayalım ki? İhtiyacımız olmayan fazladan parçalara sahip bir oyuncak yapmak gibi bir şey. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Şimdi normal et üretiminin gerçek maliyetini öğrenmek istiyorum. Mesela kaburga eti üretmek için ne gerekiyor? Arazi için ormanları kesmemiz, böcek ilacı kullanmamız, ineklere yem vermemiz ve onları büyütmek için çok zaman harcamamız gerekiyor.
The Guardian'ın haberine göre Northwestern Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırmada normal et üretimimizden dolayı her yıl on yedi milyar metre kare ton sera gazını doğaya salıyoruz. Peki on yedi milyar metrekare ton tam olarak ne kadar büyük? Küresel emisyonların yüzde otuz beşini temsil ediyor. Bu, uçakların, arabaların, fabrikaların, petrol ve gaz şirketlerinin neden olduğu kirliliğin üçte birinden fazlası.
Arazi kıtlığı ve tedarik zincirinin bozulması, örneğin toprak kıtlığı çeken küçük bir şehir devleti olan Singapur'un gıdanın daha az olduğu bir geleceğe hazırlanırken neden kültürlenmiş eti yasallaştıran ilk ülke olduğunu açıklamaya yardımcı oluyor.
Ayrıca Covid on dokuz salgını nedeniyle tedarik zincirinde yaşanan sorunları gördük. Dolayısıyla bu, özellikle Singapur'da şehirde yiyecek üretmemizin gereken yerlerin iyi bir örneğidir.
Singapur neden kültürlenmiş ete yöneliyor?
Um, well, one is Singapore's thirty by thirty food strategy.
Bunlardan biri, Singapur'un otuza otuz gıda stratejisidir.
So it's a land scarce nation, um, but it sees, you know, the future of food security and how do we shore that up?
Yani toprağı kıt olan bir ülke ama gıda güvenliğinin geleceğini görüyor ve bunu nasıl destekleyebiliriz diye girişimlerini sürdürüyor.
And cultivated meat requires dramatically less land. Um, it requires dramatically, uh, less emissions as well. So, uh, when we compare it to something like beef, it consumes over ninety percent more, uh, more, ninety percent less emissions and use ninety percent, over ninety percent less land.
Kültürlenmiş et çok daha az araziye ihtiyaç duyuyor. Aynı zamanda önemli ölçüde daha az emisyon gerektiriyor. Bunu sığır eti gibi bir şeyle karşılaştırdığımızda, yüzde doksan daha az emisyona ve yüzde doksandan fazla daha az toprağa ihtiyaç duyuluyor.
So this potential really opens up, you know, Singapore's potential to be a first mover here because it can't, we don't have large feedlots.
Tarımda kullanılan ilaçların ve hormonların artması, hayvanlarla ilgili hastalıklar ve sağlık hususları da insanların et yemeyi bırakmasında rol oynuyor. Bu durumda ete olan talebin de artması bekleniyor çünkü küresel nüfusun iki bin elli yılında bir buçuk milyardan fazla artması bekleniyor.
Bugün dünya nüfusu sekiz milyara ulaştı. iki bin elli yılında muhtemelen on fabrikaya sahip olacaksınız. Daha kaç fabrikaya ihtiyacımız var? Daha ne kadar araziye ihtiyacımız var? İnsanları beslemek için daha ne kadar ormansızlaşmamız gerekiyor?
Teşekkürler şef. Açlığı gidermek ve gelecekteki gıda ihtiyaçlarımızı karşılamak için protein üretmenin alternatif yollarını bulmamız gerektiğine inanıyorum. Ancak insanların onu benimsemesi için kültürlenmiş etin tadının güzel olması gerekiyor. Tadı gerçek et gibi olmalı. Aksi takdirde ben de dahil olmak üzere çoğu insan muhtemelen bunu tercih etmeyecektir. Ancak laboratuvarda yetiştirilen eti denemeden hemen önce kültürlenmiş etin nasıl yapıldığı ve yemenin yüzde yüz güvenli olup olmadığı konusunda biraz daha araştırma yapmam gerekiyor. Laboratuvarda yetiştirilen et, yapay et veya hücre bazlı et olarak da bilinen kültürlenmiş et, hayvan hücrelerinden yapılan gerçek ettir. Bitki bazlı burgerlerle aynı şey değil. Bunları yedim ve et tadında değiller.
Laboratuvarda yetiştirilen et dört aşamadan geçiriliyor. Birincisi, canlı bir hayvandan küçük bir hücre örneği alınıyor. Genellikle susam tohumu büyüklüğündeki numuneyi almak için zararsız bir iğne kullanılarak hücre alınıyor. İkincisi, bu hücreler biyoreaktör adı verilen ve hayvanın vücudundaki ortamı taklit edecek kadar besin açısından zengin olan büyük bir tanka konuluyor. Büyüme ortamı olarak da adlandırılan besinler, amino asitler, glikoz, vitaminler, inorganik tuzlar ve proteinler gibi maddeleri içeriyor. Başlangıçta şirketler doğmamış buzağların kanından elde edilen fetal sığır serumunu kullandılar. F B S'i toplamak için hamile inekleri kestiler. Ancak etik ve maliyet kaygıları nedeniyle çoğu şirket artık F B S kullanmadıklarını ve hayvanlara zarar vermeyen alternatifleri tercih ettiklerini söylüyor. Üçüncüsü, besinler hücrelerin büyümesine ve çoğalmasına yardımcı oluyor, esasen et olan kas dokusunu oluşturur. Son olarak et hazır hale geldikten sonra üretiliyor, normal et gibi işlenir ve paketlenerek tüketime hazır hale getiriliyor. Süreç biranın demlenmesine benziyor. Ancak maya yetiştirmek yerine hayvan hücreleri yetiştiriyoruz. Harika olan şey, tek bir hayvan hücresinden neredeyse sınırsız et üretebiliyoruz. Kültürlenmiş eti denemek güvenli gibi görünüyor. F D A'nın yakın zamanda bunu onaylaması kendimi daha güvende hissetmemi sağlıyor.
Meatables, Hollanda menşeli bir kültürlenmiş et şirketi. Domuz etiyle başladık ve tesislerimizde sığır eti de üretebiliyoruz. Dünyayı beslemek için yalnızca bir hücreye ihtiyacımız var. Asla canlı hayvanların tüketimine geri dönmemize gerek yok. Yani bir hayvandan alınan bir örnek yeterli. Asla geriye gitmemeliyiz. Ayrıca bu ortamda fetal sığır serumu kullanmadık. Muhtemelen bunu duymuşsunuzdur. Burada bulundurmadık. Hiçbir zaman burada olmadı. Hiçbir zaman bizim tesislerimizde olmadı. Yani bizce evet, veganlığın hayvanlara zarar vermek olduğunu düşünüyorsanız rahatlıkla yiyebilirsiniz. Şu anda temel olarak bir hafta içinde hücreden sosis aşamasına geçebiliyoruz. Bu sektörde eşi benzeri olmayan bir şey, dört gün gibi kısa bir süreyi bu sektör ortalaması olan yirmi sekiz günle karşılaştırabilirsiniz. Bu da maliyetleri büyük ölçüde azaltıyor.
Laboratuvarlarda sadece tavuk ve kırmızı et üretilmiyor. Ayrıca deniz ürünleri de bulunuyor.
Balık ve deniz ürünlerine odaklanan kültürlenmiş bir et şirketiyiz. Organoidlere dayalı, kültüre alınmış deniz ürünleri üretmek için çok benzersiz, muazzam bir teknolojiye sahibiz ve bu, onu doğaya çok benzer bir şekilde üretmemize olanak tanıyor. Piyasaya süreceğimiz ilk ürünümüz tatlı su yılan balığıdır. Nesli tükenmekte olan bir türdür.
Esaret altında yetiştirilemez. İşte bu yüzden Asya pazarına çok odaklandık çünkü yılan balığının en büyük pazarı orası. Deniz ürünlerine yönelik küresel talebin iki bin elli yılına kadar iki katına çıkması bekleniyor ve eğer bu yeterince kötü değilse dünya çapındaki balıkçılığın yüzde yedisinden azı sürdürülebilir sınırların altındaki seviyelerde avlanacak. Ve tabii ki Birleşmiş Milletler de bunun farkında ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin bir parçası olarak su altındaki yaşamı dahil ediyor. Tabii ki mevcut eğilim devam ederse okyanus ekosistemi çökecek ve bu nedenle bu tür canlı proteini üretmenin alternatif yollarını bulmamız gerekecek.
Konuyla ilgili en akıllı insanlardan bazılarıyla yaptığım araştırma ve sohbetlerden sonra Şef Jeff'in hazırladığı kültürlenmiş tavuk etini artık denemeye hazırım. Jeff, çok teşekkür ederim.
Burada bahar makarnasıyla güzel etli tavuk var.
Mükemmel ve harika görünüyor. Gerçek tavuk gibi görünüyor. Bunun tavuk olmadığına gerçekten inanamıyorum.
Bugün kültürlenmiş etin kızartılmış bir versiyonu var. Tavuk kızartmasına çok benziyor. Kızartma tenceresine atıyorsunuz. Çok erken bir röportaj yaptık. Yaklaşık dört dakika sürdü. Dışı çıtır çıtır, altı kahverengi ve yenmeye hazır. Bunu pişirmek için profesyonel bir aşçı olmanıza gerek yok. Bu ürünü pişirmek için gerçekten yüksek seviyedeki aşçılara ihtiyacınız yok. Herkes evinde aynı şeyleri yapabilir.
Bu ve gerçek tavuk arasındaki farkı söyleyen tek kişi ben miyim? Rutgers Üniversitesi'nde beslenme alanında bilim derecesine sahip olan Jesse Yeh de aynı yiyeceği denemiş.
Uh, tell us about the sandwich that you had. Uh,
Bu bilgiyi daha önceden bilmeseydiniz tavuk olmadığını anlayabilir miydiniz?
Ee, bana söylemeseydiniz kesinlikle tavuk olmadığını bilmezdim.
Peki, tadı nasıl?
Lezzetli bir et, e, tadı güzel. Gerçekten iyi bir elastik dokusu var, kuru değil. Ayrıca tavuk gibi dilimler halinde.
Duyduğumda ve denediğimde daha önce deneyenlerle aynı tepkiyi verdim. Büyük bir heyecan yaşadım. Denediğiniz zaman aynı tavuk etinin verdiği hissi alacaksınız. Bu yüzden en başta komik gelebilir. Ancak gerçekten bir hayal kırıklığı yaşamıyorsunuz. Çünkü tavuk gibi.
How has it been?
Müşterilerinizden nasıl tepki aldınız? Denedikten sonra her zaman iyi yorumlar yazıyorlar mı?
Evet, harika oldu. Konuştuğum herkesin çoğunlukla olumlu şeyler söylediğini gördüm. Çoğu geleneksel tavuk ile kültürlenmiş tavuk arasındaki farkı anlayamadı. Geçen yıl kültürlenmiş tavuğu denemiş yüz kişinin anketini yaptık ve sonuçlar harikaydı. yüzde doksanı süper memnun kaldı ve kesinlikle tekrar yemeyi düşünüyor. Sanırım işte burada ispat var.
Çünkü farklılaştırıyoruz, geleneksel domuz etiyle tam olarak aynı tadı alıyoruz. Yani malzemeyi saf olarak tadına baktım. Şu anda genellikle yediğimiz domuz etinden çok daha iyi. Hücreleri çok iyi işlediğimiz için tam olarak istediklerini veriyoruz. Tam olarak ihtiyaç duydukları egzersiz miktarını veriyoruz. Eğer orada serbestçe dolaşan domuzlar olursa ve istediklerini yiyebilirlerse tadına bakacağınız domuz budur.
The cultivated chicken served here is subsidized by the manufacturer to match the price of a regular meal.
Üretici burada servis ettiği kültürlenmiş tavuğu normal bir yemekle aynı fiyatta vermeye çalışıyor.
Because it's not produced on a mass scale yet, it would otherwise be unaffordable for most people.
Henüz büyük ölçekte üretilmediği için çoğu insan için aksi takdirde ulaşılamaz olurdu.
But experts see incremental progress and say scalability is just a matter of time.
Ancak uzmanlar aşamalı ilerlemeyi daha doğru görüyor ve ölçeklenebilirliğin sadece bir zaman meselesi olduğunu söylüyorlar. Good Food Enstitüsü'ne göre çoğunun Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da olmak üzere en az yüz elli dokuz kültürlenmiş et üreten şirket var ve bu alanda üç milyar dolar yatırım yapıldı.
Already, there are at least one hundred fifty-nine cultivated meat companies, with the majority of them being in the United States and Europe. And nearly three billion dollars have been invested, according to Good Food Institute.
on yıl önce Hollanda'daki Doktor Mark Post tarafından ilk kültürlenmiş et hamburgerini yedik.
We had the first ever cultivated hamburger by Doctor Mark Post in the Netherlands.
Şimdi Mosa Meat'in kurucularından biri.
He is now the one of the founders of Mosa Meat, right?
İlki buydu, sadece on yıl önce. Yani on yıldan az bir sürede.
Um, that was the first.
Dünyada şimdi yüz şirket var.
That was only ten years ago.
Dünya genelinde birçok farklı yiyecek türünde dünyanın dört bir yanında onlarca prototipimiz var.
So to think that in, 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 in less than ten years, we now have a hundred companies worldwide.
Sadece bir değil, iki ülkede de düzenleyici onayımız var.
We have prototypes, dozens all over the world across many different types of foods.
Hollanda'da da şirketimiz var. Aleph Farms, İsviçre'de düzenleyici onay için başvuran diğer şirketlerden biridir.
We have regulatory approval in two countries, plus we have the Netherlands approved tasters, you know, and we have other companies that have applied, like Aleph Farms has applied for regulatory approval in Switzerland.
Bu bir çeşit sağlamlaştırma. on yıl önce bilim kurguydu. Ama işte buradayız. Yani endüstride bazılarımız için aslında hissediş biçimi ne kadar ileri gittiğimiz gerçekten inanılmaz.
Um, I think it's kind of take for a moment and go, this was a moonshot.
Ancak ölçeklendirmeden önce şüpheci bir kamuoyundan talep olduğundan emin olmalıyız. Meatable'dan Caroline bu konuda endişeli değil.
And I talked to one person from Texas, and there was all about big steak no way ever tried But in a conversation, what?
Ee, Texas'tan biriyle konuştum. Önüne büyük bir biftek koyduk. Bunu hiç denemeyeceğini söyledi. Ancak bir saatlik bir konuşmadan sonra tamam bana ver.
He said, okay, okay, give it to me.
Eğer tadı iyi gelirse benim için de tamamdır dedi.
And if it tastes good, fine.
Genellikle bitki bazlı etlerin tadında sorun oluyor ama bunun tadı benzer.
So, and I think because the taste holds up, which you with plant-based, because it holds up, I'm only concerned about having tried once.
Tadının sıradan etlerle benzer olduğu için bir kez tadına bakanlar için açıkçası endişeleniyorum. Tabii ki bundan sonra daha gelişecek.
But after that, it will just
Kültürlenmiş etlerle ilgili olarak müşterilerin kalite aradığını, aynı zamanda fiyata da önem verdiğini düşünüyorum.
Bence doğru dengeyi bulmak birçok şirketin dikkate alması gereken bir husus.
Şimdi gelelim sonuca. Singapur'daki kültürlenmiş et üretimini keşfetme yolculuğum aydınlatıcı oldu. Gıda geleceğimizi güvence altına alma, hayvanlara zarar vermeme ve değerli gezegenimizi koruma zorluğuyla yüzleşirken kültürlenmiş et umut vadeden bir çözüm olarak öne çıkıyor. Kişisel olarak gıda teknolojisindeki ilerlemelerin etik ve çevresel değerlerimizle uyumlu olabileceği fikrinden yola çıkarak huzur buluyorum. Eğer kültürlenmiş et sürdürülebilir ve merhamet duygusu ile geleceğe katkıda bulunabilirse ben de bu düşünceye katılıyorum. Normal et yemeyi bırakacağımdan emin değilim ama daha sağlıklı ve daha vicdanlı bir dünya yolunda bizi yönlendiren yeniliklere de kucak açmamız gerektiğini düşünüyorum.